Merhaba sevgili arkadaşlar, güzel insanlar, güzel ülkemin. Ülkemin yemeği çok güzel bir patlıcan karnıyarık yaptık normal. Güzel bir nohutlu bulgur pilavı yaptık sevgili arkadaşlar. Bunu gençler, yaşı geçmiş olanlar, herkes ülkemin anonim yemeğidir, bilir. Sizler de yapın bunu, görün kanalımda. Çok kolay, basit bu günlük yemeklerimizi sizler de öğrenin. Yeni yetişen çocuklar, delikanlılar, o talebeler bu yemeği rahatlıkla da yapabilirler. Bu yemeği öğrenin sevgili arkadaşlar. Görün püf noktalarıyla nasıl tatlı pişer, nasıl lokum gibi pişirilmesi gerektiğini öğrenin sevgili arkadaşlar. Yeni vloglarda buluşmak üzere ve bu kanalıma abone olun. Yemeğin pişmesi basit. Hepimiz biliyoruz ama bilmeyen insanlar da var. Biz de gençken bilmez, öğrenmeye çabalardık. Bunu öğrenmek istiyorsanız kanalımdan seyredin. Görün sevgili arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün normal bir karnıyarık yapıyorum, dümdüz. Ne kebap ne bir şey, dümdüz böyle hemen herkesin bildiği bir karnıyarık. Diyeceksin Selma abla niye herkesin bildiği karnıyarığı çekiyorsun? Çünkü püf noktalarını söyleyeceğim bugün. Karnıyarığın çok lezzetli olmasının birinci püf noktası patlıcanları 3-4 sefer tuzlu suya yatırıp suyunu dökmek bir. Evet arkadaşlar. İkincisi patlıcanı kızartıyoruz. Ben şimdiye kadar fırında kebap yapıyordum hep. Yani patlıcanı kızartmak yerine fırında kebap şeklinde yapıp onu yapıyorum. Bu zamanlar patlıcanlarda acı olur. Ondan dolayı patlıcanı güzelce şey yapacaksınız arkadaşlar. Güzelce 3-4 sefer suya koyacaksınız, tuzunu koyacaksınız. 5'er dakika, 5'er dakika bekletip bekletip 3-4 sefer suyunu. Bazı kadınların yemeği farklı olur arkadaşlar. Bazı hanımefendiler gerçekten çok güzel yaparlar. Çünkü bu püf noktalarına riayet ederler. Ondan dolayı yemeklerin eti bile az olsa patlıcanlar, patlıcan karnıyarığı olsun, çorbası olsun çok tatlı olur. Mesela ben bir melemen pişiririm. Millet congul congul ezer melemeni. Ama ben ezmem. Diri pişiririm. Küçük küçük doğrarım. Ve özellikle ben ezik yemeği sevmiyorum. Hiçbir şekilde böyle aşırı ezik ezik yemeği sevmiyorum. Yani keşkek benim tarzım değil. Ama tokat keşkeği ezilmeden yapılır fırında. O benim tarzım mesela. Bir gün size onu da yapacağım.
Pastırma yapmayı düşünüyorum. Etim var dolapta, saklamıştım. Hem çiğ gitsin, kanı gidiyor dolapta bekletince, hem de pastırmaya çok güzel olur. Evet sevgili arkadaşlar, altını biraz kıstım, özellikle kıstım. Azıcık yumuşaya yumuşaya ağır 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 kızarsın diye. Bu da püf noktalarından biri. Patlıcan karnıyarığı. Şöyle ağır ağır kızarttığımız zaman birden aldırmazsak bu da yavaş yavaş içine işleye işleye püf noktalarından biri. Arkadaşlar şöyle bir göstereyim size malzemeleri. Domates, maydanoz, biber, sarımsak. Ondan sonra etimiz var ve şeyimiz var. Sevgili arkadaşlar bu yemek bize 2 gün yetiyor. 2 gün gidiyor yani bu yemek bize. O yüzden bu şekilde. Bir de yanına tavuk sulu pilav yapacağım. Evet, yavaş yavaş kızarttık. Aşırı kızartmıyorum. Ama kıpkırmızı da kızartabilirsiniz. Ağır ağır böyle şu şekilde. Yumuşakça kızarttım. Kızartırsanız lezzet oluyor. Lezzetli olur. Az bir şey açalım. Çok kısmışız. Kısmışız da sonuna kadar kısmışız. Evet. Ağır ağır pişirdik güzelce. Şimdi içini hazırlayacağız. Patlıcanın az bir şey kaldı. Kızartıyoruz. Arkadaşlar sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Günlük vlogumuzda buluştuk. Yanına pilav yapacağım güzel. Bulgur pilavı yapacağım. Nohutlu olabilir bulgur pilavı. Tel şehriyeli olabilir. Ben olmazsa tereyağlı tel şehriyeli yapayım. Az bir şey tereyağı koyayım. Epeydir yapmıyorum. Bakayım tel şehriye burada varsa. Yoksa arkadan getireyim. Ya da dolaplarım var arkadaşlar biliyorsunuz. Bak şu da tamam. Yeter. Aşırı böyle doldurucu olur. Kızartmak isteyen kızartsın. Biraz şöyle kızartıyoruz. Bak bunlar kızarmamış. Heh. Şöyle güzelce yavaş yavaş içini çeke çeke kızarsın. İşte böyle arkadaşlar, canlı yayınlardan pek arkadaşlara gidemiyorum. Ama ben arkadaşlar bana gelen kişilere erinde sonunda mutlaka karşılığını veririm. Dönerim yani. Bugün olmazsa, bu şeyde olmazsa elinde gecinde dönerim. Mutlaka dönerim. Yani bana gelen kişilere mutlaka dönerim sevgili arkadaşlar. Kim bana mesaj attıysa anonim olmayan, hani kanal olan kanal sahiplerine hemen hepsine dönerim arkadaşlar. Ne olursa olsun dönerim. Ve onlara kalp de bırakmaya çabalarım. Elimden geldiği kadar kalp de bırakıp. Şimdi tenceremiz çok büyük olduğu için altını bir kısalım. Şöyle bir aldım iyice. Patlıcanlarımızı kenara aldık. Dibinde biraz yağ kaldı. Şu şekilde göstereyim. İlk önce arkadaşlar soğanı bir atalım şöyle. Soğanla biberi. Bunlar sarımsak. Sarımsakları içine atmıyoruz.
Bu soğanı yıkarım. Sevgili arkadaşlar, yıkanmış bir soğan. Hemen bir tahta kaşık çıkaralım. Şöyle güzelce bunu bir açalım altını. Kapatmışım. Heh. Yine yanmadı. Niye yanmadı bu anlamadım. Islak mıdır nedir? Bu şeyde bir problem oldu. Anlamadım. Niye yanmadı? Hah, geldi. Tamam. Hemen soğanımızı koyalım. Bir güzelce kavuralım sevgili arkadaşlar. Kavrulsun arkadaşlar. Saat çok gitmesin diye. Bakayım. Birazcık ben kavurana kadar bir kapatayım. Evet sevgili arkadaşlar. Eski yemek kitaplarında tarifler şöyle oldu. Patlıcan yağı sever. Kuzu etiyle daha güzel olur. Daha tatlı olur. Hafif de dibine tutturursan çok çok da güzel olur denirdi yani, hafif dibi kızarırsa falan. Böyle konuşulurdu. Eski tariflerde bende var arkadaşlar. Böyle konuşulurdu. Patlıcan yemeği de, karnıyarığı da biraz yağı sever. Ama ne yazık ki günümüzde hastalıklar çoğaldı. Patlıcanlarda hormonlar aşırı derecede yükleniyor. Ve bu hormonlar yüzünden her yerimizden bir şey çıkıyor arkadaşlar. Doğal beslenmeye çalışıyoruz. Antalya'daki arkadaşlara selam olsun, yetiştiriciler, ama biraz hormonu azaltın. Kendiniz yemiyormuşsunuz, duydum ben. Orada yaşayan arkadaşlardan. Millete kaptırıyormuşsunuz. Millet ölürse kime satacaksınız? Onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, kıymayı da aldım. Kıymayı da attım. Bu şekilde sevgili arkadaşlar, bakın bu şekilde kıymamızı da attık. Gayet güzel görünüyor. Şöyle yaklaştırayım. Şöyle alayım bunu. Yaklaştırayım. Şöyle size yaklaştırayım, yakından göstereyim. Kıymayı da attık. Bu şekilde göstereyim arkadaşlar. Kıymayı aşırı öldürmüyoruz sevgili arkadaşlar. Tam şöyle unlayın. Kıymayı aşırı şey yapmıyoruz. Öldürmüyoruz. Yani kıymayı iyice çatır çatır kurutana kadar pişirmiyoruz arkadaşlar. Etler, bunlar, bu da püf noktası. Yeni talebelere, yeni büyüyen, yeni yetme çocuklara, karnıyarığı bilmeyenlere bu benden bir, yani kıymayı aşırı derecede az da koysanız sizi tatmin eder. Bu bir püf noktasıdır. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi bir tane domates doğradım. Domatesimiz doğal. <coughs> Köy domatesi buraya gelmişti. Aldık. Bir tane de domates koydum. Normal karnıyarıkta bu şekilde. Biraz bunları ben iri iri <coughs> doğradım. Eskiden çok babam mesela benim şey yemezdi. Soğan yemezdi. Soğana hasret kalırdık. Bende de kaşıntı olurdu soğan yiyince. Ama şimdi geçti. Onun nedeni hiç yemezsen vücut alerji yapıyor. Şimdi arkadaşlar başkaları koyar mı bilmiyorum ama gerçekten bu reyhan karnıyarıkta muhteşem bir lezzet verir. Patlıcanın kocası derler. Gerçekten. Bunu çiğden de koyabilirsiniz. O zaman kebap olur. Yani bu şekilde çok güzel olur. Efsane. Ve patlıcan karnıyarığını arkadaşlar <coughs> affedersiniz. Yani çok güzel lokum gibi pişirin. Alırken dağılır falan diye korkmayın. Hiç mühim değil. Dağılsa da zaten dilim dilim kesiyorsun. Ondan sonra şöyle tabakta keser öyle koyardık. Yemesi kolay olsun diye. Annem rahmetli öyle yapardı. Maydanozunu da attım. Biraz böyle diri, rengarenk olsun istiyorum. Soğanları özellikle iri doğradım. İsteyen rendeden geçirebilir. Ve şu şekilde arkadaşlar bunu <coughs> ay niye öksürüyorum? Dumandan. Reyhanı attıktan sonra birazcık az bir kırmızı biber atalım. Çok az, fazla değil. Tatlı patlıcan güzel olur. Acıyı sevenler atabilir. Ama karabiber tabi vazgeçilmezimizdir. Mis gibi olur karabiber gerçekten. Karabiber güzel olur. Ve tuzunu atalım. Burcu burcu kokar yani. Tuzunu attık mı daha önce bakayım? Yok, atmamışım. Tuzunu attım. Az az atıyorum ki birdenbire indirmiyorum. Çünkü insanlar sofraya oturunca tadına bakmadan hemen şey yaparlar. Şimdi patlıcanları şöyle kenar alacağım arkadaşlar. Bakın büyük olduğu için böyle kenar alacağım. Bu tarafta doldurup o tarafa koyacağım. Evet, patlıcanlarımızı teker teker şöyle alıyorum. Mesela bir tane aldım. Şöyle arkadaşlar bir tane alıyorum. Bunun arasını açalım. Şu şekilde açıyoruz. Bakın kızarmış patlıcanlarımızı açıyoruz şöyle. Şöyle şöyle düzeltebilirsiniz de. Bu şekilde bakın şöyle iyice zoomlayabilir miyiz? Ha, bu şekilde. Şimdi bunu bir doldurayım bakın. Şu kaşıkla dolduracağım. Bununla olmuyor. Şöyle kaşıkla alıyoruz. Arkası içimiz bu tarafta. Önce bir adaletli bir şekilde içleri dağıtalım. Arkadaşlar annelik, anne olmak gerçekten çok büyük sorumluluk ister. Mesela çocuklarına, tabaklarına hep aynı şekilde hepsine adaletli gelsin diye içini böyle hep böyle mesela etin falan koyarken sofraya herkese adaletli gelsin diye anneler dikkat eder. Kimse bunun farkında varmaz. Arkadaşlar.
Yani bu anneler yaparlar genelde. Herkesin tabağına adaletli gitsin denir yani. Tabii Türkiye şartlarında bu. Aşırı bol memleketlerde de bilmiyorum böyle mi oluyor da. Şöyle şurada bir şeyini alayım. Bizim memleketimizde bu şartlar böyle. Bizler böyle yetiştirildik. Şu şekilde herkesin tabağındaki karnıyarığı, konulan karnıyarığında et bulunsun. Evet. Bu şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle dolduruyoruz. Şöyle dolu dolu koyuyoruz için. Zaten bu artımlı. Şöyle güzel olur. Bu pişti. Bunu çok iyi pişireceğiz arkadaşlar. Çok iyi pişireceğiz. Yani demek istediğim şey, lokum gibi yumuşacıkça pişireceğiz bunu. Böyle çok yiyen için böyle koyuyoruz. Bir tane. Bunun büyüklüğü güzeldi. Ötekiler çok büyüktü. Sonra bunu arkadaşlar iyice lokum gibi pişirdikten sonra şöyle şöyle bıçakla dilimleyerek tabağa koyduktan sonra dilimlenir. Biz öyle servis ediyoruz yani. Rahmetli annem öyleydi. Evet, şimdi buna da koyuyoruz, dolduruyoruz. Bakın iç artarsa hemen o içi ötekilere de bir tane daha koyalım ve karnıyarığımızı bu şekilde. Üzerine biberi kızartıp falan da koyabilirsiniz. Ben kızartma olayına çok bakamıyorum sıcak. Ama tatlı olur gerçekten. Neden bakamama sebebim şu. Aşırı kızartılmış değil de böyle biz bu yaşlarda bu şekilde tadını versin yeter diyoruz. Şimdi şunları şuna biraz koyacağız. Bakın şöyle hangisinde azsa ona koyacağız. Kimin hangisi azsa. Bu şekilde sevgili arkadaşlar. Sevgili güzel çocuklarım, yeni yetişen çocuklar, yeni yetişen gençler. Sizler patlıcan karnıyarığını bu şekilde de yapabilirsiniz. Böyle İmam Bayıldı'yı etsiz sade soğanla böyle yeşilliklerle yapabilirsiniz. İki çeşit olur. Ve burada en önemli püf noktalarından birisi şöyle bu şeyi mesela bu sarımsağı bir şöyle koyalım. Bir şöyle koyalım. Bu sarımsak patlıcanın sasağını alır arkadaşlar. Şimdi suyunu yapalım. Şöyle yaptıktan sonra güzelce bunu güzelce yanına da pilav yapacağız. Evet, suyunu yapacağız. Şu arkadaşa da biraz koyalım.
Bu şekilde yaptık arkadaşlar. İnsanlar domatesleri yanlarına falan da doğruyorlar. Değişik değişik yapıyorlar. Türkiye'de çok güzel yemek yapılır arkadaşlar. Bu şekilde hemen şunu bir alalım bulaşıklarımızı. Onlar makineye. Evet. Suyunu yapalım. Burada acı suyu akmış. Onu döktük. Hafiften kızarttık. Buraya koyduk ya. Hemen. Evet. Bunu aldık. Hemen bak yine üzerine şey koymama rağmen bunun üzeri barlanıyor. Hakiki zeytinyağı bile koysam bir şey fark etmiyor yani. Düzgün biraz bunları yaparken tuz koysalar, biz de almıyoruz. Böyle direkt kullanıyoruz. Şu şekilde biraz reklam yapmıyorum arkadaşlar. Bu bir reklam değildir. Şöyle salçasını iyice eziyoruz. Şöyle. Şöyle. Az bir şey de bunun suyuna şöyle tuz atalım az bir şey. Birazcık karabiber atalım. Yine baharatlarım kirlenmiş. Daha 2 gün olmadı, yıkayalım. Şöyle biraz daha reyhan da buraya atıyorum. Arkadaşlar nasıl isterseniz yapın. En iyisi şişe baharatlar. Şöyle hemen altına tutup yıkıyorsun. Baharatlık, şişe baharatlık. En güzel. Şöyle salçalı su yaptım. Tabi bu su yeter mi? Hayır, yetmez. O patlıcan şöyle hep lokum gibi pişecek. Bu yetmeyecek tabii ki. O suyu ilave edeceğiz su. Patlıcan çünkü lokum gibi pişecek arkadaşlar. Çok yumuşak bir şekilde yavaş yavaş pişireceğiz. Evet, şimdi pişmeye verdik. Veriyoruz. Pişmeye başlayacak. Altını yakalım. Ve son sürat ateş değil. Biraz hafiften kısıyoruz. Şöyle az bir kıstım. Bakalım ateşine bu şekilde. Biraz daha kısabilirim. Hı, tamam. Bu ağır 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 burada pişecek. Her şeyini attık. Şimdi ortalık toplamacı. <laughs> Ben ortalığı toplayacağım. Kapattım. Şimdi pilav yapacağım arkadaşlar. Ve kaç dakika olmuş? 17 dakika. Size sonucunu göstereceğim. Güzel arkadaşlarım.
Sevgili arkadaşlar, baktım ki dolapta tavuk suyu var. Dedim o zaman bulgur pilavını güzel tavuk suyu yapayım. Geçen tavuk haşlamıştım. Onun tavuk suyu var. Ve o yüzden tavuk sulu bulgur pilavı. Bulgur pilavını tavuk suyuyla pişireceğim. Şöyle yıkadım şeyimizi. Bulguru yıkadım. Birazcık yine nohut koyayım. Güzel olur. Enfes olur. Nohutları nereye koymuşum? Tavukları pişirmişim. Suyunu da pilav pişirmişim. Ay. Oh, wow, wow. Kış geldi, hala bizim dondurmamız var. Evet. Arkadaşlar. Ay. Şöyle biraz nohut, haşlanmış nohutum var benim dolapta. Bu şekilde haşlıyorum, koyuyorum arkadaşlar. Geçen almıştım denemek için de. Şöyle bu kadar atalım içerisine. Siz de böyle yapabilirsiniz. Nohutlu. Nohutlu bulgur pilavı, pirinç pilavı yapabilirsiniz. Çok tatlı olur. Güzel olur. Ve yıkadık. Şunları şöyle yıkadık ya. Bu sefer böyle kullanıyoruz. Birazcık bulguru da şöyle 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 azıcık bir kavurmak gerekiyor. Azıcık bir şöyle. Bu şeyin içine su kaçmış herhalde. Böyle bir garip olmuş. Çok ıslık. Şöyle arkadaşlar, bulgur biraz geç pişiyor. İlginç ama çok lezzetli, tatlı ama geç pişiyor. Geç pişen bir pilav, bulgur. Şöyle. İsteyen soğan da doğrar. Ben sade yapıyorum bu sefer. Şimdi şurada hemen tavuk suyumuzu buraya aktarıyoruz. Şöyle. Arkadaşlar.
Tuzunu bir bakalım. Bunun geç piştiğini bildiğim için oh, enfes bir tat. Arkadaşlar tavuk sularınızı bu şekilde kullanın. Çok muhteşem bir tat veriyor. Bu bulgur biraz geç pişiyor. O yüzden bunun suyunu biraz fazla şöyle atıyorum. Bir daha su ilavesi yapmayayım diye. Eğer pişmemiş olursa yine şey yapacağım. İlave edeceğim. Yumuşak yemek güzel oluyor. Yumuşak pilav. Ama pirinç pilavının tane tane ve pişmiş olanı güzel olur. Bulgur pilavı da böyle biraz yumuşak olsun. Şimdi buna biraz karabiberle bakayım. Tavuk suyu gerçekten enfes bir tat veriyor. Biraz tuz daha atalım. Yeter, fazla değil. Birazcık karabiber daha atalım. Karabiber de hoş oluyor. Evet, şimdi altını yavaş yavaş bu pişsin. Ve sonuçta görüşürüz. Sonuçta şöyle açacağız. Sonuçta görüşeceğiz. Allah vatanımızı, milletimizi, insanlarımızı korusun. Bereket ihsan eylesin. Her şeyin bol bol ülkemize bolluk ihsan eylesin, yetişsin. Dolsun, taşsın her taraf. Yağmurlar, kar, güzel bir kış, hayırlı bir kış geçirmeyi nasip ettirsin sağlıkla, sağlıklıca. Arkadaşlar bu sonucunu göstereceğim. Başa da atacağım, sona da koyacağım. Buradan yeni vloglarda görüşmek üzere diyeceğim ama sonucunu gösterdikten sonra kapatacağım. Duamızı da etmiş olduk. Amin. Kurban olduğum Rabbim polisimizi, askerimizi korusun diyerek, devletimizi korusun diyerek sonucunu göstereceğiz bakalım. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi videomuzun sonunu gösteriyorum. Sonuç böyle. Şöyle gösteriyorum. Karnıyarığımızı yaptık şu şekilde. Pilavımızı da yaptık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Gerçekten harika oldu. Şöyle tabağımızı gösterelim. Tane tane bulgur pilavı. Pilavı zaten tane tane olmasa da olur. Yumuşak da güzel olur. Lokum gibi pişmiş karnıyarığımızı da bu şekilde. Tabii böyle hallettik. Şöyle arkadaşlar. Sizler de yapın. Rabbim hepinizi korusun. Sonuç bu. Arkadaşlar şöyle güzel bir menü oldu. Akşam menüsü. Şöyle arkadaşlar. Şu şekilde şöyle gösterelim. Bu dönen şeyleri de seviyorum. Kahvaltıda güzel oluyor. Evet arkadaşlar, burada bitti. Bugünkü şeyimiz, yayınımız. Yeni vloglarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz sevgili arkadaşlar.